Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Bu korku daha çok gerilimli bir oyunmuş. Hiç oynamadım hayatımda. Bu arada arkadaşlar, o dedektif olduğum oyunun part 2'si gelebilir. Çünkü aralarında en çok onu beğendim. Yani bence gayet güzeldi arkadaşlar o da. Her neyse, bugün hafta sonu olduğu için daha çok video atabilirim, yani cumartesi pazar. Ama hafta işleri biraz şey neden ona az atabilirim. Bir iki tane en fazla. Bir günde en fazla iki tane video atabilirim arkadaşlar. Başlayalım. Tamam, başlayalım. Oyunun sanırım bir trende geçiyor. Tabi ben İngilizcem olmadığı için buraları okumayacağım. Evet. Evet. Bir tane tren yolunun hemen karşısındayız. Keşke. Aa! Wake up, uyan demek arkadaşlar. Sadece bunu biliyorum. Uyan. Uyan dedi az önce. Ben diyor bir şey yap, bir şey diyor, anlamıyorum. Aha, biri kapattı şuradan. Kim bu? Bir saniye. Açamıyor muyuz? Her neyse, evet. Bir tane tren yolculuğundayız arkadaşlar. Ve çok biri öksürüyor. Evet, bizim yerimiz sanırım burası. Sevdim bu kapı. Odayı sevdim mi diyor, bir şey diyor. Wake up, uyan diyor yine. Bu adam delirmiş sanırım arkadaşlar. Halüsinasyon tarzı ya da rüya gibi bir şey görüyor arkadaşlar. Ben diyor bilmiyorum ki. Bir şey bir şey diyor. Where are we going? Biz nereye mi gidiyoruz diyor. Yolculuk mu nereye diyor. Ne diyor yav? Uyan diyor. I have to open the small door. Küçük kapıyı açma diyor. Oha, neredeyiz lan? La 5 dakika önce trendeydik ya. I have Cidden delirmelik bir oyun. Evet. Tuvalet tamam. Not. Keşke Türkçe çeviri olsaydı. You can feel the look, but you can't see. Bilmiyorum bir şey diyor. Tamam, anlaşıldı. Aha, elektrik gitti. Elevator door bir şey. O bu ne lan? Ben de gerçek zannettim. Böyle bir çizim olur ha. Evet. Evet. Şuraya close, kapalı. Telefon çalıyor ama. 12 tane bir şey bulmalıymışız. Yani ne bulabiliriz ki? Arkadaşlar, aa, ses gelmiyor. Heh, ses. Arkadaşlar, telefonu düşürdüm az önce. Şimdi biz buradan geldik zaten. Bu adam niye yavaş yürüyor ya? Delirtti beni, kafayı yedirtti. Sanırım mektupları toplayacağız. Tamam. Geriye kalan tek bir yer burası kalıyor. Tamam. Ne oluyor? Evet, bakıyoruz buralarda bir şey var mı? Yok. Işık yok. Ne var burada Allah aşkına? Bizim şimdi tam ne bulmamız gerek? Mektup bulmamız gerek. Burayı açamıyoruz. Ve orada... Hayır, reklam veriyor arkadaşlar. Neden her bir oyun, korku oyunu oynadığımda neden bu reklam veriyor? Bakın şurada bir tane mektup var. Bunu nasıl alabiliriz? Burada ha, şunu bir de şey takip edelim bakalım bir. Evet, burayı gösteriyor. Burası da açılmıyor. Aa, açıldı. Bu ne? Bu ne? Bir tane heykel. Tamam.
Evet. Sanırım, pardon. Müzik nerede kısılıyor ya? Book. Tamam, anladım, anladım. Benim mektup bulmam lazım. Abi tamam tamam. Sormadım sayın. Benim acilen mektup bulmam lazım. I can bir şeyler diyor. Yapamıyorum bir şey diyor. Oo, bu ne lan? Bu kim diyor herhalde. I don't bilmiyorum ne diyor. Bunun yanında bir yerinde kesin mektup var da. Hadi haberiniz olsun. Bu ne? Böyle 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 diyor. Böyle böyle. Ne var burada ya? Bak beni delirtmeyin. Beni çıldırtmayın. Ne? Bismillah. Bismillah. Hadi kolay gelsin. Oğlum ödüm koptu lan. Siz hayırdır? Hayırdır? Çıldırtmayın beni. Aa, kapı varmış lan. Oğlum bu kapı değil mi? Allah'ım gene o reklam, çıldıracağım. I can move. Bunlar ne diyor herhalde? Evet, ben artık gidiyorum.
Evet. Buradan sonra da gidemiyoruz. Aa. Doll. Mektup bulamadık. Kafayı yemem az kaldı. Anahtar tarzı bir şey de bulamadık. Aa, ben neden böyle bir şey yaptım? Baksanıza buradan şey gidiyor. Bir saniye. Eğilme yok mu bu oyunda ya? Bir dakika, ne? Ya ne oluyor? Neden burayı gösterip duruyor? Burada kesin bir şey var ha. Bu mu? Ne? Bu ne ya? Bir saniye. Of, kaldım bu bölümde. Bu bölümde kaldım. Tren yolculuğuna çıkacağım zannettim. Çıkamadım. Çıkamadım. Arkadaşlar ben sanırım Ice'ın Part 2'sini ve dedektif olduğumun Part 2'sini çekeceğim sanırım sadece aralarında. Yani aralarında en beğendiklerim şu anda bunlar. Yani bunlardan anlayamıyorum. Türkçesini ya çıkarın ya çıkarmayın ya da kafayı yiyeceğim ben. Şuna da bakacağım şimdi yakında. Neyse, görüşürüz. Bye.